Kedisakal'ın Hazinesi.
Yo-ho-ho! Ben Korsan Pilou. Tüm zamanların en cesur korsan kedisi. Artık korsan hazinesi tamamen benim. <laughs>
Savun kendini Korsan Pilou. Korsan hazinesine patilerini süremeyeceksin.
Üzgünüm Baby Pie ama Pilou patisini ona sürdü bile.
Korkma Scribbly. Bu işi Bucky'ye bırak.
Al sen iste. Kedi balıklarına arkadaşlık edeceksin.
Hazineyi geri ver Korsan Bucky.
Yo ho ho.
Sana yardım edeceğim Bucky.
Özür dilerim Köfte.
Pilou, sorun çıkarmadan eğlenemez misin sen?
Ama Limpo, biz sadece oyun oynamak istedik.
Size çok uygun bir şeyim var.
Hey, bu Neko, şanslı kedi.
Şans bugün sizden yana. Şuna bakın.
Bir hazine haritası.
Talimatları izleyin ve efsanevi Kedisakal'ın hazinesini bulun.
Yelkenler aşkına. Teşekkürler Neko. Yapacağız.
Haritada nerede olduğumuzu bulamıyorum. Hazineyi aramaya nereden başlayacağız?
Beni izleyin.
Aha!
Tamam. Bu şanslı korsan parası. Doğru kullanırsanız her sorunu aşmanıza yardım eder. Şimdi hazine avı başlasın. Ne?
Hayır! Para kuyuya düştü.
Ama Pilou onu almak için gizli bir geçit biliyor.
Evet, beni izleyin.
Bol şans korsanlar. İyi eğlenceler.
Evet, hazineye ulaşacağız. Yo ho ho. Ha?
Burası çok karanlık. Bunun kötü bir fikir olduğunu düşünmeye başlıyorum.
Tayfa, birbirinizden ayrılmayın. Korsan kedi düsturumuz budur.
Aa, işte şanslı para. Ve 3 tane kapı. Ama hangisini açmak doğru ki?
Bu harita kedi sembolünü izlememizi söylüyor.
İşte gidiyoruz.
Sanmıyorum Baby Pie.
Bu korsanların gizli bölgesine açılan karanlık bir tünele benziyor.
Hadi deniz kurtları. Kedisakal'ın hazinesi bizi bekliyor.
Haritaya göre burada bir köprü olmalı.
İşte orada. Peki doğru yere getirip nasıl geçeceğiz?
Haritada tüm kolları yukarı kaldırmamızı söylüyor.
Ne? <laughs> İşe yaradı Baki. Diğerini de çek.
Aa, bu neydi?
Ay ay bıyıklarım. Bu dev bir iplik topu. Aa, doğruca bize geliyor.
Bize dokunursa bir ay boyunca kaşındırır.
Hayır! Kol aşağı indi.
Aa! Yukarıda tutabilirim.
Dur Baki. Sen kolu tutarsan sen nasıl geçeceksin?
Bilmiyorum Pilou.
Neko bize şanslı parayı doğru şekilde kullanmamızı söyledi ama nasıl? Evet, köprü engellenmiş durumda.
Ben ne yapayım Pilou? Kolu bırakayım mı?
Evet Baki ve sonra koş.
Ah! Aa! Ah!
Yaşasın.
Yaşasın.
Teşekkürler şanslı para. Mua! Pekala tayfa, Kedisakal'ın hazinesine hücum.
Yahu! İşte Kedisakal'ın hazinesi. Aslına bakarsanız sadece 9 taş parçası ve 2 değerli taş var.
Şuna bakın. Harita üzerinde kedi kafası var ve birkaç parçaya ayrılmış. Ve açılan bir kapı da var.
Duş ya da kol görmüyorum. Kapıyı nasıl açacağız?
Buldum. Bir bulmaca gibi. Kapıyı açmak için bunu çözmeli ve parçaları doğru yere koymalıyız.
Bulmacalar eğlencelidir. Deneyelim hadi.
Ha.
Bulmaca tamamlandı ama kapı açılmadı.
Hazineye nasıl ulaşabiliriz?
Hah! Şanslı parayı kullanma sırası. Ah, işte bu. Gidelim. Dur tayfa.
Uzakta bir ışık var.
Onu bulduk. Korsan gemisi. Hazine burada olmalı.
Evet, başardık.
Henüz değil. Hala gemiye ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Kedi balıklarına arkadaş olmak istemiyorum ben.
Haritada müzik notaları var. Bir borulu orgun yanında.
Pilou, sen çalabilirsin. Sen müzisyen bir kedisin.
Tamam Bucky. Bakalım birkaç tuşa basınca ne olacak?
Harika Pilou. Ork ipi sudan çekiyor.
Aa, hayır.
Aa, hayır.
Üzgünüm. Do notası eksikti. Ben de başka bir taneye bastım. Aa! Bana yardım et şanslı para.
Hay hay Korsan Pilou.
Hay hay Korsan Pilou. Evet, artık hazineye ulaşabiliriz. Yuhuhu. Oh, bir ahtapot.
Hadi tayfa, aşağı bakmayın ve hızlı hareket edin.
Evet, gemideyiz. Ama hazine nerede?
Bilmiyorum. Haritada başka ipucu yok.
Durun, buldum. Şanslı para hazineyi bulmamıza yardım edecek. Anlaşılan şanslı para bu sefer şanssızdı. Ona ulaşamıyorum. Sanırım kırık dürbünle onu alabilirim. İşte parayı tuttum.
Hadi Pilou, yukarı çek.
Vay canına, şanslı parayı bir dürbün gibi kullanabiliyorum. Hey, şekilleri uyuyor. Para bize hazinenin yukarıda olduğunu gösteriyor.
Yohoho! Gidelim tayfa.
Tatlı su korsanları. Demek Kedisakal'ın hazinesini almaya geldiniz, öyle mi?
Bu kedi sakal.
Evet. Ve hazinemi ele geçirmenin tek yolu beni yakalamak.
Düşün peşine deniz kurtlarım.
<laughs> Beni yakalayamazsınız.
Dikkati dağıldı. Sıra sende Korsan Pilou.
Evet, korsan hazinesi.
Harika. Yani hazinemi geri verin.
Oh.
Tekrar merhaba korsanlar.
Neko!
Neko!
Yani kedi sakal sen misin?
Tabii. Ve hepiniz hazine avında çok cesurdunuz.
Yani tüm bunları tek başına mı hazırladın?
Tek başıma değil. Bir arkadaşım el attı. Yani dokunaç. <laughs> Yardımın için teşekkürler anne Ahtapot.
Yani bu hazine hepsi bizim mi?
Tadını çıkarın. Bunu hak ettiniz. Ama şunu söyleyin, eğlendiniz mi?
Evet.
Bu oynadığım en eğlenceli oyunlardan biriydi.
Telafi etmek için birazını köfteye ayıracağım. İşin içinde mama olduğunu duyunca o da korsanlık yapmak isteyecek.
Peki şimdi nasıl döneceğiz?
Kolay, tıpkı Neko'nun yaptığı gibi şanslı parayı kullanacağız. Şanslı para, bizi eve götür lütfen.
Şimdi ne olacak?
Beni izle tayfa. Bir hazine avı bizi bekliyor. Su altında.
Hayır.